Of. Of Rümeysa, bana söylüyorsun, kendin aynı şeyi yapıyorsun.
Neyi tartışıyorsunuz? Neyi tartışıyorsunuz?
Komiksiniz be, komiksiniz.
Gerçekten komiksiniz.
Evet.
Lütfen artık. Uğurkan'cığım özür dilerim tekrar.
Estağfurullah ama bir şey var, ona girmeden yapamayacağım.
Lütfen.
Şimdi daha evvel Nur bir bana bir laf söylemişti.
Orada.
O laf üstüne Nur birben kırılmıştı. Şimdi Rümeysa bir ben o lafı söyledi. Hemen hemen aynı şey oldu şu anda.
Böyle giderse biter zaten
Allah,
Ben diyorum hep
dedi.
Bak ben buraya yazdım,
dejavu şu an.
Allah, Allah böyle giderse biter dedi.
bak işaret var.
Bir laf daha geldi yani bir ben.
Ah benim bir benciğime oldu olanlar <laughs> bu arada. O kadar sevgi dolu bir kız ki sizlere karşı. Bunu ben de böyle bir söyleyip kapatıyorum. Kıyafetine gelelim. Etek çok güzel. Hmm. Ama olduğundan fazla kilo. Farkındasın değil mi?
Evet, evet bu pilelerinden dolayı.
Sen zaten aynaya bakıyorsun, ne diyorsun?
Hı hı.
Olduğundan fazla seni kilolu göstermiş. O zaman seni üzmemek için söylemiyordum. Rahat rahat söyleyeyim. O kadar çok kilolu görünüyorsun ki şaşırdım.
Evet.
Üstün gayet güzel, ince görünüyor. Siyah giydiğin e, gömlek, pardon ne değil, gömlek değil.
Hı hı. Bluz.
Bluz diyoruz değil mi?
Bluz.
Bluz gayet güzel, ince göstermiş üst kısmı. Fakat alta gelen büyük bir taşkınlık var. Büyük göstermiş seni kızım.
Yani Uğurkan Bey düz bir etek almak istemedim. Biliyorum beni kilolu gösterdiğini. Aynada da gördüm. Düz de denedim. Onlar zayıf gösteriyordu ama farklılık için farklı büyük, yani büyük gösterse bile tercih etmek istedim. Farklı olsun diye.
Acaba dedim ki bunun üstüne daha önünün uzun olduğunu bir şey bir kiloları mı gösteriyor?
Daha kötü, daha kilolu gösteriyor bu sefer. E, daha kötü gösteriyor.
Denedin mi?
Denedim, denedim.
İyice şişkin gibi anladım kızım.
Daha fazla gösteriyor.
Bununla kamufle etmeye çalışmışsın.
Evet.
Arkanı güzel kamufle etmişsin. Yani ayakkabı olsa da olur, olur, olsa da olur. Çanta yani olabilir artık ama bütün etek seni.
Evet, onu biliyorum.
Kombinin güzel ama etek senin eteğin değil çocuğum. Bu kadar. Gülşah'ım.
Teşekkürler.
Şimdi daha kilolu gösterdiğini düşündün. Çıkart bakalım bluzunu. Daha kilolu gösterdiğini düşünmedin. Bu eteğin üzerine böyle bir bluz kombini olamayacağını son anda fark ettiğin için kendi kendine bir hava vermeye çalıştın. Bir kere hiçbir şekilde böyle daha zayıf gözükemezsin. Çıkarttığında da daha kilolu gözükmedin, daha zayıf gö- gözüktün. Şimdi konsept dışı mı değil mi diye biz az önce burada tartışırken sana baktığımda evet cuma günü müthiş şık geldim buraya. Fakat yine eskiye döndüm. Bu yarışmanın amacı ne? Büyük beden hanımların nasıl doğru kombini yapıp nasıl kendini daha zayıf, daha şık, nasıl gösterebilmektir bunun amacı. Şimdi sen evet kilolu gösterdiğini biliyorum ama farklı bir şey denemeye geldim diyorsan iki buçuk aydır o zaman sen boşuna oturuyorsun bu koltukta. Ben böyle bir şey katiyen kabul etmem. Bunu söylemem bile benim için konsept dışı olman demektir, biliyor musun?
Neyine güveniyorsun da şuradan şöyle bir e, bu kadar derin yırtmaç iması veren, böyle yapma.
Bakın.
Bak hayatım, şurada kalıyor eteğin. Ama o etek nerede kalıyor gibi biliyor musun? Şurada kalıyor gibi duruyor. Etek aslında burada. Herhangi bir dekolten, herhangi bir şey ama sen yürüdüğün zaman buradaki bu verev kesim neredeyse basenine kadar çıkıyor. Böyle bir şey kabul edilemez. Eğer o öyleyse o zaman bu etek yere kadar olacak ki o da oradan öyle çıksın. Korkunç bir kombin var üstünde. Ayakkabı zaten her hafta on tane rengini giyiyorsun. Çantan, çantan güzel ama kombininle olmaz. Üstündeki tişört gibi duruyor. Evet, yakından baktığımızda bir ince krep bir bluz. Ama çok kötü gözüküyorsun Rümeysa. Benim ara sıra söylüyorum burada, şıklık anlayışım bu değil. Ve artık sizin bunu öğrenmeniz lazım. Burada gerçekten kendini işleyen bir örnek var ki Sabiha. Senin kombininle alakalı konuşacağız. Bugüne kadar geldiğimiz anı söylüyorum. Gerçekten Özde de hakkıyla geliyor. Arada o da saçmalıyor. Olsun o kadar. O kadar zaten on numara beş yıldız olsaydınız zaten stil ikonu diye her yerde gözükürdünüz. Ama kendini işleyen arkadaşlarımız var burada. Bu cevaplarla gelemezsin. Bu kadar milleti savunup, bu kadar e, her olayın içinde e, birden patlıyorsan lütfen kombinlerinle de patla. Enerjini biraz kombinlerine verirsen beni burada mutlu edersiniz.
Nereye gidiyorsun?
Bir saniye, şu an çok üzüldüm.
Gözyaşları içerisinde.
Hmm. Konuşamıyorum şu an, çok özür dilerim. Arkadaşımın düğünü olmuş hafta içi, ben de çalıştığım için gidemedim. Hafta sonunda cumartesi günü buradan gidiyorum. Onlarla bir şeyler yapacağız.
Nedir gözyaşlarının sebebi?
Bilmem hani.
Var bir sebebi.
Tabii olmaz mı var?
Lütfen duymak istiyorum.
Ne oldu?
Duymak istiyorum.
Bilmiyorum ya. Hepinizden bazen çok güzel yorumlar alıyorum ama Gülşah Hanım iki haftadır, üç haftadır hiç beğenmiyor. O kadar moralim bozuluyor ki. İlk üç hafta o kadar güzeldi. Hiç kötü yorum söylemiyordu.
Bozulsun. Bozulsun.
Tabii bu üç haftadır nerede eksik diyorum kendi kendime.
Ee, olmayan bir şeyi varmış gibi mi göstersin Gülşah?
Hayır tabii ki öyle bir şey yok ama üç haftadır kendimde sıkıntı arıyorum. Neden?
Rümeysa'cığım, cuma günü çok şık geldin.
Evet.
Diye girdi zaten.
Üstündeki elbiseyi bana vermen lazım dedim ve daha sıran gelmeden galiba yanılmıyorsam söyledim bunu.
Evet. Evet, evet.
Şahaneydin. Ayakkabın, çantan. Sen kendin çok güzeldin bir kere.
Evet.
Siz Doya Doya Moda'nın yarışmacı kızlarısınız. Hep söylerim bunu. Bakkala giderken bile bir numara çekmeniz gerekiyor artık. Sen şu kombininle alışverişe dahi gitme. Bırak konseptini.
Ağla. Yarına kadar ağla. Haline ağla. Burada seni ağlatan kimse yok. Kendin ağlıyorsun.
Evet öyle zaten.
Hı.
Kendime sinirleniyorum.
Ee, her değişik şey güzel demek değildir. Bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Değişik bir şey denemek istedim. Deneme. Siz de değişik bir şey deneyecek sınırlara sahip değilsiniz. Garantici olmanız gerekiyor. Eleyelim mi seni cuma günü? Eleyelim mi?
Zaten böyle gelmeye devam edersem.
Kemal lütfen şeyi söyler misin? Ee, geçen sezon hani zannediyorlar ki her e, eleme günde bir kişi eleniyor.
Hayır. İki gönderdiğimiz var.
İki, iki kişi gönderdiğimiz oldu.
Üç gönderdiğimiz var.
Hafta arası gönderdiğimiz oldu.
Hatta beklemeden gönderdiklerimiz oldu geçmişte. Finali beklemeden.
Biliyorum. İzledim.
Güvenmeyin yani. Pazartesi başladık, cumaya kadar buradayız filan. Yok öyle bir dünya. Sokağa çıkma. Bu eteği bir daha giyme. Özel hayatında da giyme. Değişik olmaya da çalışma. Dua et üstündeki penye bir tişört değil, konsept dışı kalacaktın ki puanı çok farklı değil. Ee, şu ayakkabıdan da artık sıtkım sıyrıldı benim. Her şeyin altına tek bant ayakkabı yapıştırıp geliyorsunuz. Piknik elbisesinin altına tek bant ayakkabı. Çamaşır eteğinin altına tek bant ayakkabı. Gece elbisesinin altına tek bant ayakkabı. Yavaş. Yavaş. Tek bant ayakkabıdan başka ayakkabı mı yok piyasada?
Var.
Yeter. Siz buraya örnek teşkil etmek için geldiniz arkadaşlar. Herkes gibi giyinmek için değil. Bu ne? Bu ne? Bu tek bant ayakkabı ne? Joker mi, kurtarıcı mı sanıyorsunuz? Öyle mi sanıyorsunuz? Değil. Söyleyeyim. Değil. Yeter artık. Yeter artık. Beğenmedim.
Hislerime tercüman oldun tek bant ayakkabıyla Kemal.
Nereye?
Yani.
Nedir bu ya?
Evet. Nereye gidiyorsun?
Söyle.
Söyledi ya.
Söyle, ben bir daha soruyorum.
Bir daha söylesin.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarım hafta içi düğün yapıyorlar, evleniyorlar. Ben de işimden dolayı katılamıyorum. Hafta sonunda yanlarına gidiyorum, sürpriz yapıyorum. Bir şeyler yapacağız hep beraber.
Tamam. Bir de fiyatları söyle bakalım.
Tabii ayakkabılarım elli T L, eteğim seksen sekiz T L, bluzum yetmiş T L, çantam otuz beş T L, küpelerim üç buçuk T L.
İyi misin biraz daha?
İyi miyim?
Söylenenlerin üzerine çok da bir laf edemeyeceğim. Çünkü gerçekten giydiğin etek seni olduğundan çok daha büyük beden göstermiş. Ve bunu sen görüp görmene rağmen böyle gelmişsin. Üzeri siyah seni daha dar gösteriyor. Etek fırfırları var.
Hı hı.
Buradan açık renk desenli böyle duruyorsun. Olmamış.
Ama toparlayabilirsin. Şimdi söyledi zaten Kemal de, Gülşah da, Uğurkan da. Burada izleyiciler sizi seviyor, hikayeleriniz oluşuyor. Ama bu bir dizi değil arkadaşlar. Başrol yok. Her an herkes gidebilir. O yüzden lütfen dikkat edin. Ciddi uyarı olarak alın bunu. Hiç kimse yerini garanti olarak görmesin. Hani çok takipçim var, halk beni seviyor falan diye görmeyin. Kötü kombinlerle gelirseniz ve büyük beden hanımlar nasıl daha güzel olur, daha nasıl hoş görünürler hizmet etmezseniz biz adını koyduğumuz programa uygun bir program içeriği yapamıyoruz.
O cümleler bu tarafa geçmez.
Değil mi? Sen evet burada kocaman oldum geldim diyorsun. Bak böyle yapıyorsun. Evet büyük geldim. Olmaz.
Çok takipçisi vardı. Çok konuşuluyordu ilk sezonda Emel. Finali göremedi. Söyleyecek başka cümlem yok. Teşekkürler.
Evet. Neyse toparlarsınız. Sizi seviyoruz biliyorsunuz. Bunların hep iyi olarak alan eleştirileri olur mu? Evet.
Evet.
Kim açıyor?
Tabii ben bunu bir kere daha tekrarlayayım arkadaşlar.
Uğurkan.
Konsept dışı olduğu zaman ben bir veriyorum. Konsept içine verdiğim iki beğenmedim. Yani bir demek aslında. Bunu bir kere daha tekrarlamak istedim. İki.
Bir.
İçi veya dışı konseptin güzel değil bir.
Bir yavrum.
Evet, seni uğurluyoruz. Bir beni alıyoruz.